Ne yapıyorsunuz yine, bir parktan çıkamadık ya. Yine bir eğlence bulmuşsunuz kendinize. Nasıl döndürüyorsun abini öyle? Salıncağa bak, sıkıştı. Yeter yeter bu kadar. Başı dönecek senin de. Hadi bırak artık. Oo, abisi dönüyor. Selim abisini döndürdü. Ya ne yapıyorsunuz siz? Çok mu eğlenceli? Hmm, bak abisini yine döndürecek. Hiç bırakmıyor. Abisi sallanmak istiyor, o bırakmıyor. Abisiyle oynuyor. Tamam bu kadar yeter. Çok sıkma abini. Of, bir de çok hızlısın yine.
Evet.
Evet. Tamam diyor, tamam bırak, bırak artık. <gasps> Ne yaptın abine yine ya? Seni yaramaz. Ay bir de çok eğleniyorsun. Bak abin döne döne yine döndü. Şimdi de boş salıncağı mı yapmaya çalışıyorsun? Hiç durmuyorsun Selim. Bak boş salıncağı bile yaptı yine. Bak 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 bir de çok hızlı çok hızlı çok hızlı yapıyorsun. Yeter artık, bırak, bence onun da başı dönecek. <laughs> Yorulmadın mı hiç ya? Bir de yorulmamışsın. Ben yoruldum, sen yorulmamışsın. Oo. Bakın ne kadar hızlı dönüyor. Yine dolandı.
Kendi kendime arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendi kendine dolandı. Çünkü Selim o kadar hızlı yaptı ki salıncak artık duramıyor.
Çok var. Nasıl nasıl?
Dursun dursun, evet. Hop. Yine, <laughs> yine abisine gitti.
Yap sana yap. Abi seni.
Abin mi istedi? Hmm, demek ki eğlenceli bir şey ama bence çok yapmayın. Hem senin başın döner hem de abinin. Ya ne kadar hızlı yapıyorsunuz yine. Tamam yeter bu kadar, yeter bu kadar. Hadi bırak abini artık dönsün. Oo, çok hızlı dönüyor, baksana nasıl hızlandı. Sen de gülüyorsun, seni yaramaz. Bir abini yapıyorsun, bir boş salıncağı yapıyorsun sen de ya. Arkadaşlar siz parka gelince siz de böyle şeyler yapıyor musunuz Selim gibi? Bak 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 yine durmuyor bu çocuk.
O şeye bunu.
Ya çenene vurursun tabii, hiç dikkat etmiyorsun. Bir de çok hızlı yapıyorsun sen ya.
Bence böyle şeyler yapmamalıyız. Baksana ne kadar kötü oldu. Bence bırak, daha da yapma.
Eyvallah.
Oo, nasıl dönüyor böyle? Bak bak, sen döndürüyorsun, o kendi de dönüyor. Dur bakalım çözülecek mi? Yavaş yavaş çözülüyor. Durdu evet. Bu sefer bak sıra bende diyor abisi. Bu çocuklar hiç durmayacak mı ya? Bak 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 bir de. Bence çok yapmayın ama. Yeterli bence.
Hayır, hayır.
Yeterli değil mi? Nasıl değil? Baksana iyice dolandı ya. Bir de yeterli değil diyor. Gayet yeterli işte. Tamam diyor abin, bırakır mısın artık? Bırakır mısın? Çok başı dönecek ya. Neyse arkadaşlar, bunlar durmayacak bu şekilde. Biz bence bu videomuzu da bitirelim artık. Bakın bakın yine yapıyor.
Kardeşim video bitti. Hayır. Zaman.
Video bitmedi ama hala yapıyorsun. Seni izledim, bakalım bırakacak mısın diye yine bırakmadın. Neyse ben bitireceğim artık arkadaşlar. Salıncağımız da durmuyor. Selim de durmuyor. Abisini de rahat bırakmıyor. Bu Selim'le ne yapacağız bilmem artık. Parkı çok seviyor. Evet. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olursanız çok seviniriz. Bay bay.